Merhaba, bugün Dijital Stüdyo'da üretken yapay zekayı konuşacağız. Yanımda değerli konuğum Onur Koç var. Kendisi Microsoft Güneydoğu Avrupa Teknoloji Yöneticisi olarak bizimle birlikte. Onur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz hızlıca hepimizin aslında merak ettiği bu üretken yapay zeka, Generative AI nedir? Bu sorularla başlamak isterim. Sözü ben size bırakayım.
Yapay zeka teknolojileri sonuçta uzun süredir aramızda, 50 sene, 60 senelik bir geçmişi var. Hepimiz makine öğrenimi teknolojilerini biliyoruz. İşte machine learning dediğimiz, işte veriden öğrenen, veriden tahminleme yapan, hava tahminini yapan, bir sonraki satışı tahmin eden teknolojileri zaten hayatımızın bir parçası olmuştu. Daha sonra hayatımıza neural networks teknolojileri girmeye başladı. Burada beynin çalışmasını, beynin çalışma prensiplerini biraz taklit ederek küçük networklerde neural network adını verdiğimiz yapılarla bazı problemleri çözen algoritmalar, verilerle domain spesifik problemleri çözmeye başladık yavaş yavaş. Şimdi Generative AI'nin hayatımıza girmesiyle artık yapay zeka teknolojileri sadece veriden öğrenen, tahminler yapan, beynin çalışma prensibini taklit eden bir teknoloji olmaktan çıktı. Artık içerik yaratabiliyor. İçerik derken anlayabiliyor, yazı, döküman, kod yaratabiliyor. Anlayabiliyor o kodun içerisinde ne olduğunu, size özetleyebiliyor herhangi bir konudaki düşünceleri. Ve bununla birlikte insanlarla olan diyaloğu da tabii yapay zeka teknolojilerinin değişmeye başladı. Değişik yöntemlerle teknolojiyle iletişim kurabiliyor oluyorsunuz artık Generative AI teknolojileri sayesinde. Yaratıyor olması insanın bazı özelliklerini anımsattığı için insanlara biraz endişe vermekle birlikte aslında yepyeni kapılar açıyor. Çünkü gerçekten biraz sonra use case'leri de konuşuruz. Bu yaratıcılık, yeni şeyleri yaratabilme, anlayabilme Generative AI'nin ana konusu. O yüzden birçok şey bizi şaşırtıyor. Gördüğümüz ChatGPT ile ilgili veya başka bu konuyla ilgili use case'ler bizi çok şaşırtıyor.
Burada zaten biraz farklı bir noktaya taşımasının sebebi de biz aslında yapay zekayla son kullanıcı olarak da kurum olarak da dediğiniz gibi ilk defa tanışmıyoruz. Ama şu zamana kadar özellikle bu tip daha advanced, gelişmiş yapay zeka modelleriyle genellikle işte haberler üzerinden haber alıyorduk. İşte bazı büyük vendorlar, tedarikçiler bununla ilgili çalışmalar yapıyordu. Ama bu sefer hani OpenAI'nin geliştirdiği, Microsoft'ta büyük bir yatırım ortaklığı olan bu durumda bütün dünyaya açıldı ve herkes şu anda yapay zekayı kendi normal hayatlarında kullanmaya başladı. Bu o yüzden çok ciddi bir popülerlik kazandı. Peki burada Microsoft'un bu denklemdeki yeri nedir ve Microsoft ne tip katma değerler sağlıyor buradaki üretken yapay zeka tarafında?
OpenAI ile olan yolculuğumuz 2019'da başladı. Senin de söylediğin gibi bir yatırımla ve Bu yatırım da devam ediyor. Birlikte yeni teknolojiler geliştirmeye başladık. Aslında bugün gördüğümüz birçok şeyin temelinde 3 tane teknoloji var. Bunlardan bir tanesi GPT dediğimiz. Bunların her biri aslında large language modeller. İnsanın anlayan, işte teksti anlayan, farklı dilleri anlayan, bu bir doküman olabilir, bir konuşma olabilir, anlayabilen, özümseyebilen, özetleyebilen bir dil anlama, içerik anlama modeli diyelim.
Hı hı.
Diğeri Codex. Onun aynısının aslında yazılım dünyasındaki karşılığı. Kodu anlayabilme. Yazdığınız kodu anlayabilme, sizin için kod geliştirebilme, istediğiniz bir alanda bir kodla ilgili bir isteğinizi cevaplayabilme, yardımcı olabilme, kod etrafındaki large language modeli.
Hı hı.
Üçüncüsü multimodal interaction dediğimiz makineyle yazılımla insanın arasındaki ilişkinin farklı bir boyuta taşıdığı, DALL-E ile gördüğümüz, şimdi WALL-E de geliyor ona.
Hı.
WALL-E tabii filmdeki WALL-E'den bahsetmiyorum.
<chuckles>
Siz istediğiniz bir resmi çizdirebildiğiniz veya bir videoyu verdiğinizde onu anlayabildiği, içinde nelerin olduğunu özümseyebildiği veya WALL-E ile birlikte sizin sesinizi tanıyabildiği, sesinizi mimik edebildiği bir multimodal input output iletişimi tasarlanıyor artık.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Bu üç teknoloji, ChatGPT de zaten bunun insanların kullanımını kolaylaştıran bir chatbot versiyonu. Bu teknolojileri çok kolay bir şekilde herkesin ulaşımını açtığı için yeryüzündeki en hızlı adapte edilen teknoloji haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu teknolojilerin içini tamamını çok kolay bir şekilde insanlara ulaştırıyor.
Hı hı.
Aslında bizim bütün bu yaptığımız yatırımların temelinde bu teknolojiler var. Şimdi bu teknolojileri biz aldık. Bunları Microsoft'un bulut platformu dediğimiz Azure üzerinde bu teknolojileri artık Azure üzerinde OpenAI servisleri olarak yazılımcılar kullanabiliyorlar, akıllı uygulamalar geliştirebiliyorlar.
Hı hı.
Bizim zaten daha önceki yatırımlarımızla birlikte kognitif servisler dediğimiz, makine öğrenimi servisleri dediğimiz veya yapay zeka projelerinde çok kullandığımız yapay zekanın veri tarafını database servislerimiz zaten vardı. OpenAI servisleriyle birlikte aslında gerçekten bulut platformumuz üzerinde yazılımcıların, şirketlerin, startupların akıllı uygulamalar geliştirebilmelerini sağlayan, bu teknolojileri kullanarak, generatif AI teknolojilerini kullanarak veya generatif AI teknolojileri de farklı AI teknolojilerini de kullanarak bu uygulama geliştirmelerini sağlayan bir platform oldu. Şimdi biz bunları müşterilere sağlarken, yazılımcılara sağlarken kendimiz de bunları kullanarak Copilot'lar geliştirmeye başladık. Bunların ilk versiyonlarını işte GitHub Copilot'la yazılımcılar gördü. Yazılımcıların hayatını kolaylaştıran, kod yazmalarını kolaylaştıran, bug'larını bulan, bir dilden farklı dile çevirmelerini sağlayan, yani yazılım süreçlerini, testlerini, unit testlerini hazırlayan. Sonra M365 Copilot, işte bildiğimiz Office'i, bir PowerPoint sunumunu, bir Teams konuşmasını, Excel'deki bir datayı hızlıca sizin için analiz edebilen, istediğiniz bir PowerPoint'ı hızlıca size istediğiniz şekilde en azından %90'ını Oluşturabilen yanınızda bir Copilot oluşturduk bununla ilgili. Bu Copilot'lar şimdi devam etti işte. Power BI dediğimiz veriyi analiz eden yazılımımızın içerisine Copilot koyduk ve Microsoft artık bu Copilot'ları üretmeye başladı. Ve bunlar yavaş yavaş şu anda geliyor. Copilot tanımını ben çok seviyorum çünkü bana şeyi hatırlatıyor. İnsan asıl amaç burada. Çünkü bir araba yarışçısı düşünün. Hiçbir araba yarışını iyi bir sürücü olmadan kazanamazsınız. Sürücü aslında en önemli rolde. Fakat iyi bir copilot olmadan da kazanamazsınız.
<laughs> Doğru.
Yani ikisinin birlikte çalışması lazım. Amaç birini replace etmek değil. Autopilot değil, Copilot <laughs> çok bizim sevdiğimiz, 2 gündür Build adını verdiğimiz Microsoft'un önemli bir organizasyonu var. Orada da yeni announcement'lar geldi. Biz artık Copilot'ları pluginlerle geliştirebilme yeteneği de veriyoruz. Yani sadece Microsoft değil, herhangi bir şirket de kendi Copilot'ını geliştirebiliyor olacak.
Hazır bu Copilot'lar konusu açılmışken son kullanıcılar zaten kullanmaya başladı GPT, ChatGPT, chatbot'unu kullanıyor, üretken zeka ile ilgili ekosistem oluşmaya başladı ama hep tabii son kullanıcı tarafı. Şimdi enterprise, yani kurumlarda biz nasıl kullanmaya başlayacağız diyorlar. Burada az önce verdiğiniz Copilot örneğinden devam edersek ne tip use case'ler var? Yani şirketler bunu kendi kurumsal verisi üzerinden veya kendi kurumsal use case'leri nasıl hayata geçirebilirler? Yani ne tip use case'ler şu anda popüler veya ön plana çıkıyor özellikle dünyada?
O kadar çok use case oluyor ki artık biraz da insanın hayal gücü, şirketin çözmeye çalıştığı problemlerle de alakalı. Ben birkaç tanesini farklı sektörlerden bizzat çalıştığımız, yaşadığımız farklı ülkelerde ve Türkiye'de çözmeye çalıştığımız, çözdüğümüz projelerden örnek vereyim. Mesela çok basit bir use case ama çok etkili bir use case. Mesela ben dünyadaki product manual'ların tüm üretim sektöründen kaldırılması use case'ini çok seviyorum. Yani bununla ilgili çalışıyoruz şu anda birkaç üretim şirketiyle. Şöyle düşünün, aldığınız her ürün içerisinde yazılı bir product manual geliyor. Çoğu zaman bir poşetin içerisinde, arabanızdaysa işte deri bir şeyin içerisinde. Oraya harcanan enerjiyi, sustainability etkisini zaten inanılmaz. Kaldı ki kullanmıyorsunuz da. Kaç kez arabanızda bir ışık yandığında ya bu ışık nedir deyip torpido gözünden alıp buldunuz veya bulmadınız, sonra vazgeçip internetten search ettiniz. Veya ev aletinizde bir problem çıktı. Bütün bunları aslında product manual'larını tamamıyla dünyadan silip yok edip bunu çok akıllı generative AI teknolojilerini kullanarak deneyimlerle kullanıcılara sunmak mümkün. Çünkü modelleri eğitmek de mümkün. Bu dokümanların içerisindeki bu product manual'ın tamamını zaten public information, hani bir regülatif bir konu da değil. Akıllı bir deneyimle benim buzdolabım kokuyor, neden kokuyor? Arabamda şu işaret çıktı, neden çıktı vesaire. Bütün bu soruların cevaplarını bulmak, bir tık ötesine gitmek, nasıl çözebileceğini, nerede çözebileceğini insanlara anlatmak çok mümkün. Veya sağlık sektöründe oğlum benim MR çektirdik omzuyla ilgili. 1,5 sayfalık bir doküman geldi. Ben hiçbir şey anlamadım. Ben de kendi Copilot'ıma sordum. Kuzenim benim radyoloji profesörü. Okuduktan sonra endişelenmemen gerektiğini, hiçbir problem olmadığını, doktorun verdiği ilaçlarla 1-2 haftada geçeceğini söyledi. Şimdi benim duymak istediğim bir baba ve veya anne olarak bu. Ama ben o 1,5 sayfalık raporda bunu göremedim. Dolayısıyla sağlık sektöründe mesela insanların test sonuçlarını bakıp oradaki problemleri çok basit bir şekilde anlatabilen veya birkaç aylık, birkaç senelik raporlara bakıp anomalilerini anlayabilen deneyimler koymak mümkün. Finans sektöründe hepimiz işte doküman imzalıyoruz. İşte bir ev alırken veya işte mortgage dokümanları, sayfalarca doküman. O sayfalarca dokümanı üretmek zaten üretirken kullanılabilir. Ürettikten sonra da onları imzalayan kişiye özetini sunabilmek. Ya sen bu dokümanı imzalıyorsun ama buradaki aslında anlatılan şey basitçe şu, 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 şu. E-Devlet projelerinde birçok bizim de E-Devlet sistemimiz var. Bütün dünyadaki E-Devlet projelerinin en büyük sıkıntılarından bir tanesi aradığını bulabilmek. Kendi dilinde mesela şunu sorabilmen lazım. Vergi borcun var mı? <laughs> Çok basit bir soru. Beklenti ne? Tıpkı MR'daki gibi. Var veya yok. Beklenti şu olmamalı. Senin işte çalışma tipin ne? 4A, 4B vesaire. Oraya git, sağ, onu seç. Bunu aradan bir 15-20 dakika geçtikten sonra eğer yolunu bulursan evet bilgiler orada ama hani bu kadar uzun bir deneyimdense zaten bilgiler orada. Zaten kim olduğunu biliniyor. Bu teknolojilerle sana o cevap direkt verilebilir. Geçenlerde işte bir avukatlık bürosuyla konuşuyorduk. Tüm ülkelerde avukatlar için case dosyaları açık. Herhangi bir avukat ülkedeki case dosyalarına bakıp oradan araştırma yapabilir. Şimdi siz bir dava alıyorsunuz. İlk yaptığınız şey bu dava ile ilgili başka davalar, benzeri davalar var mı? Benzeri mi, değil mi, neler olmuş? Şimdi bunu hızlıca bulabilir. Senin davana benzeyen şu şu davalar var. Bu davalardaki sonuç bu. Senin başarılı olma ihtimalin buna göre işte 10 davadan 9'u kaybedilmiş, bir tanesi kazanılmış. Sana çok benziyor. Dolayısıyla senin başarılı olma ihtimalin %10. Hani bu sen başta bil. Başarısız olan davalarda da ana konular bunlar. Hani sen savunmanı eğer yapacaksan şu şu konulara dikkat etmen lazım. Çünkü bunlar ciddi problem olmuş ve davalar kaybedilmiş gibi şeyler hayatımızın parçası olabilir. Veya daha basit yorumlar, işte müşteri feedbackleri. Müşteriler şirketlerle ilgili birçok yorumda bulunuyor. Bunu call center'da yapıyor, sosyal medyada yapıyor. Kimi zaman bir sayfa yazıyor, kimi zaman 3 satır yazıyor. Kimi zaman güzel bir dil kullanıyor, kimi zaman istenmeyen cümleler kullanıyor. Onları anlayıp, özetleyip, sadece özetlemekle kalmayıp onları sınıflandırıp, ha bu problem ürünle ilgili, bu problem satışla ilgili, bu problem müşteri servisiyle ilgili gibi doğru kanallara yönlendirebilmek, bunu otomatik olarak yapabilmek. Veya bir kaza yaptınız sigorta sektörü için. Kaza sırasında eliniz ayağınız birbirine dolaştı. O sırada elinizin altında o doküman yok. O yani çiziyorsunuz ya, evet, kim nereye çarptı, açısı ne falan. Sizin o sırada o diyaloğunuzu kendi dilinizde capture eden, o diyaloğu anlayan, o kaza yaptığınız kişiyle, polisle o resimleri alıp otomatik olarak o bütün bu şeyi Alıp bir form içerisine yerleştiren, o formu da yollayan deneyimler kurmak mümkün. Bunun sayısını arttırabilirim. Böyle çok farklı deneyimler sunabiliriz insanlara.
Çok güzel use case'ler. Siz söyledikçe benim de aklıma bir sürü şey geliyor. Ama bir de şey tarafı var bunun şirketler açısından. Etik boyutu klasik. Hani bu şey problemi, hani otonom bir arabayı, araba kaza yaptığı zaman kim cezalı, kim sorumlu tutacak gibi problemi hala hukuksal mesela çözülememiş. Biz avukatlar konuştuğumuz zaman da hep aynı cevabı alıyoruz. Şimdi bunu kurumsal tarafta da tam kurumun mesela kendi bir veri gölü var. Kocaman bir büyük veri altyapısı var ve bu şu zamana kadar dediğiniz gibi hem kaynak yetersizlikleri, CPU, GPU gibi sebeplerden veya insan çalışan yetersizlikleri sebebiyle tam olarak utilize edilmedi. Şimdi bu tip bu kadar büyük dil modelleriyle birlikte, bu kadar generative AI'nin gelişmesiyle birlikte aslında kurumların çok kullanamadığı veri gölü, çok ciddi PDF'lerin, dokümanların artık bir çöplüğe dönüşen belki çok organize edilemeyen şeylerden dediğiniz gibi anlamlar çıkarma gibi noktalarda şirketler bu tip kendi özel corporate datalarını bu tip modellere ya da Azure'a teslim ederken şunları düşünüyorlar. Yani ben bunu verdikten sonra üretken yapay zeka bana bir sonuç verdiği zaman acaba bu sonuç neye göre oluşturdu? Çok göremiyoruz. Yani şeffaflık konusunda çekinceleri var. Yani ben bunun cevabına göre bir aksiyon alsam sonra başıma bir şey gelirse ben nasıl bunu ispatlayabilirim gibi noktalarda başlayarak birçok etik aslında kaygıları var. Biraz kullanırken de bunlardan dolayı çekinceler mevcut. İşte buluta çıkma olsun, mesela ChatGPT örneğinde context dışı bir şeye kaymamasını nasıl sağlayabiliriz? Veya bir gene Azure'un da videolarında gördüğüm bir örnek vardı. Hani HR'sal bir veri var. Bu ChatGPT'ye bağlanmış vaziyette ama onun yetkisi olmayan birisi sorduğu zaman GPT'nin, yani ChatGPT'nin cevap olarak ben bunu bilmiyorum veya sana söyleyemem demesi gibi bir sürü aslında kafalara soru işaretleri var. Bu tip etik ve güvenlik kaygılarıyla ilgili hani siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl aşabiliriz veya bu konuda nasıl ilerleyebiliriz?
Çok güzel sorular. Bir proje yaratırken bir kere kullandığın veriyi anlamak lazım. Public bir veriyi mi kullanıyorsun veya bir classified. Yani şimdi sonuçta bu veri tiplerini iyice, iyice tanımlamak lazım. Bu önemli. Regülatif açıdan baktığında da zaten hani sonuçta public veriyle uğraşıyorsan işte bir müşteri feedback ile veya biraz önceki işte sigortada fotoğrafları çektin ve sen sonu gönderdin. Gönderdiğin veri zaten on-prem'de tutuluyor ama sen o deneyimi basitleştirmek istiyorsun. Bunları hayata geçirmek kolay. Regülasyonlara takılmadan, public veriyle uğraştığında veya public deneyimlerle uğraştığında. Bazen sadece generative AI diyoruz ama sonuçta biraz önce açıkladığım gibi generative AI sadece ChatGPT değil. İşte bir takım servisler var. İnsanlar burada uygulamalar geliştiriyor. Her projede de GPT veya Generative AI, Large Language modelleri çalışacak diye bir şey de söz konusu değil. Yani kognitif servis de olabilir. Bir machine learning projesi de olabilir. Large language modeller gerekiyorsa eğer onları şu anda on-prem'e getirmek zor. Çünkü çok yüksek miktarda GPU'lar üzerinde çalışıyor bu modeller.
Ama machine learning veya cognitive servislerle çözülecek bir problemse bunu containerlarla on-prem'e getirmek mümkün. Yani bir DevOps pratiğiyle public cloud'da bir uygulama geliştirip test edip o uygulama hazır olduğunda containerlarla işte cognitive servisiyle, machine learning algoritmasıyla on-prem'e getirip regülasyona uyumlu bir şekilde de deploy etmek mümkün. Şimdi bir de işin bu dünyada grounding dediğimiz bir konusu var. Diyelim ki bir chat, bir GPT Large Language modeliyle bir Generative AI teknolojisi bir proje yarattınız. Bu proje turizm asistanı oldu. Ama siz onun başka şeyleri cevap vermesini istemiyorsunuz. Çünkü ne oluyor? İşte bir çok akıllı bir developer geliyor. Bir şekilde kandırıyor deneyimi ve ondan böyle değişik değişik konularda yorumlar alıyor ve onu alıp sosyal medyada publish ediyor. Şu şirketin şu deneyiminden bakın nasıl cevaplar. O zaman tabii bir public relationship iş problemi. Biz buna grounding diyoruz. Bunun içinde de grounding metotları var. Bu modelleri customize etmek mümkün. Fine tune veya grounding. Fine tune edebilmek modeli, customize edebilmek, ground edebilmek scope'unu. Yani sen bu scope'un dışında cevap verme ve bu scope'un dışına da çıkma. Dolayısıyla eğer bir seyahat asistanıysan seyahat asistanlığını bil. Sana biri politika ile ilgili bir soru soruyorsa veya HR ile ilgili bir soru soruyorsa cevap verme. Bunun metodolojisi de var. Bu da bizi tabii prompt engineering'e götürüyor. Prompt engineering artık yeni bir meslek haline geliyor. Ne tip promptlara cevap verecek, ne tip promptlara cevap vermeyecek, modeli ona göre anlatabilmek, eğitebilmek. Bu da bir sanat, bir deneyim alanı haline gelmeye başladı. İşin aslı da şeye dayanıyor. Benim yıllar önce ilk mühendislik ekibine katıldığımda Seattle'da bir yöneticim vardı. Çok zeki, 2003'te falan böyle inanılmaz bir adamdı. Rus bilim adamı gibiydi. O şey derdi, hayatta cevaplardan çok doğru soruları sorabilmek çok önemli. Birazcık da Hitchhiker's Galaxy, Guide for the Galaxy'den alınmış bir şey o. Prompt engineering temelinde de bu yatıyor. Yani gerçekten doğru soruları sorabilmek ve doğru soruların ne tip cevaplar verebileceğini anlattırabilmek, o prompt'u ground edebilmek yatıyor. Dolayısıyla bir de grounding ve fine tuning konusu işin içine giriyor. Ki bu modelleri kendi kapsamları dışarısına çıkmayalım. Bir sonraki konu, diyelim ki product manual'ları, bir önceki projeden bahsettim. Bir sürü bir dokümanı aldınız ve bu dokümanlardaki bilgiyi kullanarak bir deneyim hazırladınız. Ve diyorsunuz ki benim bu sizinle paylaştığım, ben bu deneyimi hazırladım ve ben cloud'da bunu tutuyorum. Bunu başkasıyla paylaşma. Bir, başka şirketle zaten paylaşma. İki, kendi AI algoritmalarını train ederken de kullanma. Bu commitment'ları da şirketlerin istemesi gerekiyor. Biz veriyoruz müşteri ilişkileri içerisinde. Yani gerçekten bu çok önemli. Çünkü datanızın kendi datanız olduğunu, o datanın herhangi bir şekilde başka müşterilerle paylaşılmayacağını, bu da yetmez. Bir de şirketler şimdi, birçok şirket Copilot türevi şeyler yaratacaklar. AI deneyimleri yaratacaklar. Buradaki deneyimleri yaratırken O müşteri datalarının kullanılmamasını emin olmaları gerekiyor diye belki ana konuları en azından değinmiş olalım.
Süper, harika. Çok tatmin oldum ben kendi adıma. Şimdi bu alanda her hafta neredeyse yeni bir gelişme görüyoruz. Ciddi bir ekosistem oluştu. Çok farklı işte dediğiniz gibi pluginler oluşturmaya başlandı. Biz danışmanlık tarafı olarak da hani KPMG gibi şirket olarak da takip etmek zorlanıyoruz. Şimdi kurumlar da aynı şekilde sürekli bir gelişimler var. Nereden başlamaları lazım? Yani ben Generative AI ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum şirketim olarak. Ama sürekli ilerleyen de bir gündem var bu noktada. Siz hani kurumlara ne tip bir roadmap ya da adım söyleyebilirsiniz? Nelerden başlamaları lazım? Nelere dikkat etmeleri lazım?
Birincisi veri yapılarını yapay zeka deneyimlerini yaratmaya hazır bir hale getirmek lazım. Biz şey diyoruz, yapay zeka teknolojileriyle işlenebilir, kullanabilir hale getirmek lazım. Bu içerisinde tabii bunun hangi veriniz var, bunu iyi anlamak lazım. Onun dışında da structure, unstructured bir şekilde bu verinin yapay zeka teknolojileri tarafında kullanılabilir, consume edilebilir hale gelmesi lazım. Bu çok önemli. On-prem artı cloud'la birlikte doğru bir data structure'ının kurulması gerekiyor. Veri gölünden bahsediyoruz. Yani govern edilebilen, kontrol edilebilen, kimin neye access'inin olduğunun bilindiği, anlaşıldığı, şirketin o verilerinin tamamıyla kontrol edildiği, güvenliğinden hangi projede neyin kullanıldığına kadar böyle bir yapay zeka enabled bir veri structure'ı gerekiyor. Diğeri iş ortaklarıyla birlikte kurumların bu yapay zeka infuse edilmiş deneyimler, projeler hayata geçirmeleri gerekiyor. Burada tabii use case'ler devreye giriyor. Kurum olarak hangi use case'ler önemli? Bu use case'lerle birlikte ne tip deneyimler hayata geçirmem gerekiyor? Bu use case'ler kuruma spesifik olabilir. Dünyadaki bir use case'in adaptasyonu olabilir. İş ortakları, danışmanlık ekipleriyle tasarlanmış use case'ler olabilir. Bunların hayata geçirilmesi gerekiyor. Her biri aslında birer Copilot deneyimi olacak bunların. Yani farklı deneyimler olabilir ama daha önce olmamış bir deneyimi hayata geçirmek, bir servisi sunabilmek veya daha önce çok daha zor olan bir deneyimi çok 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 daha basitleştirebilmek müşteri için veya çalışanlar için. Bu deneyimlerin belirlenmesi ve yapay zeka infused projelerin hayata geçmesi. Üçüncüsü yazılım ekiplerinin artık yeni teknolojileri hızlı bir şekilde kullanması gerekiyor. Çünkü yazılım ekiplerinin elinin altına artık GitHub Copilot gibi, GitHub gibi, GitHub Actions gibi, GitHub Copilot X çıktı sonuçta. Hızlı yazılım geliştirmelerini sağlayan, onlara fikir veren, test case'lerini yazan, uygulamalarının geliştirme süreçlerini hızlandıran ve bunun sayede de o yazılımcıların aslında harcamaları gereken gerçek zamanı tasarıma, ideation'a, önemli alanlara kaydırmalarını sağlayan deneyim oluşturmaları gerekiyor. Yazılımcılar bu teknolojiyi kullanmalı ki işin tactical taraflarını hızlıca yapabilsinler. Daha stratejik taraflarında insanın yaratıcılığı, yazılımcının zekası, o diyaloğu, whiteboard discussion'ı, çözmeye çalışılan problemle ilgili Ideation'ı devreye girsin. Bir uygulamayı hızlı bir şekilde yaratmak, test etmek, test ettikten sonra indirebilmek, kurabilmek, fail ettiyse öğrenebilmek, bu DevOps pratiklerinin hayata geçmesi. Bunları tabii seri olarak düşünmüyorum. Bunlar paralel tasklar olabilir. Yeni Copilot dünyasını, yaratılan deneyimlerin Copilot'lar olduğunu düşünüp biz de artık Copilot'ları extend edebileceklerini herkesin announce ettik. Kendi Copilot'larımızı nasıl yaratabiliriz? Etrafını nasıl bir ekosistem kurabiliriz? Bunu düşünmek. Bu bazen şirket için yaratılmış bir Copilot olabilir. Bu bazen bir commercial bir şey de olabilir. Yani sonuçta siz bir şey yaratabilirsiniz, bir çözüm. Bunu başka kişilerle de paylaşabilirsiniz. Var olan bir çözümü Copilot çözümüne adapte edebilirsiniz, Microsoft'un Copilot'larını. Kendiniz Copilot'lar yaratabilirsiniz şirketiniz için veya yeni Copilot'larla yeni IP'ler yaratıp bunları commercialize edebilirsiniz.
Aslında son sorumu da şöyle sorayım. Şu an zaten işte Copilot'lar hayata geçmeye başladı. Dediğiniz gibi use case'lerini de aslında dünyada örneklerini görmeye başladık. Peki biz yapay zeka alanında, yani sadece Generative AI ile ilgili düşünmeden, daha geniş düşünerek yapay zeka ile ilgili biz 5 sene sonra, 10 sene sonra neyi konuşacağız sizce? Daha ne tip bir breakthrough bizi bekliyor?
Yolun çok daha başındayız. Ben insanoğlunun kolektif beyin gücünün, tecrübesinin doğru kullanıldığını düşünenlerden değilim. 8 milyar insan var dünyada. 8 milyar insanın kolektif beyin gücü şu anda hani birçok insan işine gidiyor, geliyor. Bizler şanslı insanlarız. Belki daha böyle değişik farklı işler yapıyoruz, teknolojiyle ilgileniyoruz, bir takım şeyler yaratıyoruz ama birçok insan da ailesini geçindirmek için işe gitmek zorunda, gelmek zorunda ve kolektif olarak biz insanoğlunun deneyimini, gücünü, hayal gücünü, yaratıcılığını dünyanın gerçek problemlerini çözmek için kullanamıyoruz. Tıpkı biraz önceki yazılımcı örneğinde yazılımcının tactical koda uğraşması mı yoksa stratejik düşünüp yeni deneyimler tasarlaması mı? Daha farklı hangi problemleri çözerime zaman ayırması mı? Dünyada önemli gördüğümüz konulara ne kadar kaynak ayırıyoruz? Küresel ısınma olabilir, uzay bilimleri olabilir. Buraya ayırdığımız kaynak, beyin gücü bizim oradaki alacağımız mesafeyi belirleyecek. Yani sonuçta biz insanoğlu olarak uzaya gitmek istiyorsak yörünge bulmaya, navigasyon konusunda çok önemli insanlar koymamız lazım. Zaman ayırmamız lazım. 50 kişi, 100 kişi <laughs> ayırdığımız zaman oradaki progress tabii ki limited olacak. Dolayısıyla yapay zeka teknolojileri bence 5 sene sonra bizim hayal gücümüzü daha önemli problemlere focus olmamız için bizi zorlayacak. Bu biraz böyle biraz friction yaratacak bence. Kendi rahatlık alanımızdan ittirecek. Çünkü bizlerin o konulara yoğunlaşması gerekecek. Dünya ile ilgili, ana konularla ilgili neler yapıyoruz, nasıl çözebiliriz, bunlara yoğunlaşmamızı sağlayacak. İnsanoğlunun zamanının çoğu çok tactical, repetitive tasklerle geçiyor. Bizim çocuklarımıza olan sorumluluğumuz, onlara güzel bir dünya miras bırakmak istiyorsak beynimizi, gücümüzü, hayal gücümüzü bu son 40-50 senede yarattığımız Problemleri çözmek için harcamalıyız ve çözebiliriz de. Enerjiden tutun, canlılara, ormanlardan tutun birçok farklı alana. Bu felsefik tarafı. Bir de yapay zeka çok hızlı gelişiyor. Şu anda insanlar AGI, işte Artificial General Intelligence'ı konuşmaya başladılar. Narrow AI versus Artificial General Intelligence hep konuşulan bir konuydu şu zamana kadar. Artificial General Intelligence hani ileride bir gün işte uzay filmlerinde, bilim kurgu filmlerinde yakalayacağımız bir konuydu. Biz Narrow AI konularıyla uğraşıyorduk. İşte bu işte machine learning, neural networks, işte hava tahmini, satranç oynama, bir sonraki satışı tahmin etme, üretimdeki predictive maintenance, birçok bu senaryo, çalıştığımız bütün yapay zeka senaryoları aslında Narrow AI senaryolarıydı. Spesifik bir problemi spesifik bir domainde çözen. Ama AGI'ye giden yolda GPT-4 stepping stone gibi oldu. Daha oraya gitmemize bence daha çok yol var. AGI'nin ana konularından bir tanesi spesifik bir domainde spesifik problemlerden uğraşırken genel bir intelligence'a ulaşmanın arasındaki en önemli fark, insan sadece spesifik bir problemle uğraşmıyor. İnsanın her konuda bir tecrübesi var. Ama az ama çok. Ya işte belki çok iyi bir tenisçisiniz ama az da olsa futbol oynuyorsunuz. İyi bir kitap okuyucusunuz ama bir fırsat verirse az biraz gitarda çalarsınız gibi gibi. Bir de common sense'iniz var. Biri size şu soruyu sorduğunda bir odada 99 tane seri katil var. Bunlar sen gittin birini vurdun. Odada kaç tane var dediğinde 98 demiyorsun. Dolayısıyla bir common sense'i var insanların. O common sense'i yaratmak çok zor. Ve bu farklı disiplinlerde farklı yetenekleri oluşturabilen bir yapay zeka da oluşturmak çok zor. Ama GPT-4 ile birlikte biz şunu görmeye başladık. Ya bir dakika, common sense'e yakın bir şeyler oluşturabilir mi acaba? Çünkü konuştuğunu anlıyor. Bu sadece structural bir input output değil de anlatılan konuya hakim. Çünkü anlatılan konuya hakim olmayan bir kişi onu summarize edemez, özetleyemez. Dolayısıyla 5 sene içerisinde bence bu stepping stone'la birlikte birazcık daha AGI'ye doğru yaklaşacağız ve insana daha yakın deneyimler olmaya başlayacak hayatımızda. Bu da non-felsefik teknoloji tarafı olsun.
Çok teşekkürler Onur Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sorulara verdiğiniz cevaplardan ötürü. Onur Bey, çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Ben kendi adıma çok tatmin oldum. Özellikle bu genel intelligence'ın da ileriki yıllarda gelişerek kısıtlı değil de çok genel bütün insana çok daha fazla benzeyen aslında o co-pilot'ların veya bize çok yardımcı olacak varlıkların oluşması heyecan verici. Ama tabii kurumlar gözüyle bakarsak da bunun güvenlik, etik boyutları var. Daha gelişmiş yapay zeka için kurumların kendi veri altyapılarını, yönetişimini, kontrolünü ele alması, bunu işte veri sınıflandırmasını yaparak bu buluttaki veya işte regülasyona uyum gibi süreçlerde dikkat etmesi gereken birçok nokta var. İşte bu tip noktalarda hem yapay zekanın kontrollü bir şekilde aslında şirketlerde kullanılması, hem veri altyapılarının ve verinin aslında yönetilmeye başlanması, bunun üzerine doğru use case'lerin belirlenmesi, doğru use case'ini hayata geçirirken İşte Microsoft Azure'la OpenAI ve GPT gibi, sadece tabii Onur Bey'in dediği gibi sadece GPT değil, DALL-E gibi, Codex gibi birçok farklı algoritmalar da aslında hayatımıza girmeye başladı. Bunları nasıl hayata geçirecek şirketler? Bu yol haritası nasıl çıkarılacak ve işte Azure'la birlikte bunları implementasyonu nasıl yapılacak? Ve daha sonra sürdürülebilir bir şekilde şirketlerin kendi belki danışmanlarla Microsoft'la birlikte attıkları bu adımları sürdürülebilir bir hale nasıl getirecekleriyle ilgili aslında çok detaylı Onur Bey'den tüyolarımızı aldık diyeyim. KPMG de bu noktada da şirketlerde bu anlamda danışmanlık vermeye zaten başladı ve devam ediyor. Zaten yıllardır da biz yapay zeka konusunda çalışmamız devam ediyorduk. Microsoft'la zaten işbirliğimiz de mevcut, ortaklığımız mevcut. Bu çözümleri sunmaya, şirketleri daha yukarı seviyeye taşımaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler tekrar Onur Bey, geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Büyük bir zevkti.
Teşekkür ederiz.